Ha. Melekli bu ovada yerleşim olduğu zaman tabii ki Melekli gibi güzel bir ovada bir köyün kurulması, bir yerleşimin yapılması lazım. Ali bizim telaffuzumuzda Eli diyoruz. Ali adına Eli diyoruz. Ali çok iyi bir adammış. Ali de etrafı var, adamları var. Gelmiş orada köyü kurmuş, melek gibi adam. Millet kim bu adama Melek Eli diyormuş. Çünkü melek gibi çok temiz, dürüst. O zaman ağalar bir şeyden ileri gelenler millete ezilmiş. Bu Ali Efendi diye millete destek oluyor. Melek eli, melek gibi adammış. Ve orada melek eli telaffuzda melekli olarak geçmiş. Yoksa kadın, he tabii.
E yutulmuş arada.
O kadın adına bizde yani Oğuz'da, Türklerde, Türk'ün hiçbir yerinde kadın adına yerleşim yapılmamış, ad koyulmamış.
Yani Melek Ali adında birisi
Melek Ali, ha.
Melek Eli diyecekken Melek Eli.
He, Melek Ali. Ha, bazılar,
Yusuf Eli mesela biz.
iyi oldu.
ha, tabii ya, Yusuf Mürşit Ali, yol gösterici adammış.
Doğru söylüyor. Bak onda Yusuf Ali'nin de iyi örnek verin ha.
Yusuf Eli. Heh, evet.
Tabii tabii.
Yusuf.
İşte Yusuf Eli gibi.
Peki Melek Eli de olabilir.
Eli olur. Bak o Yusuf Eli'di ama bizde Melek Eli, melek eli yok. Melek Eli.
Ha, Melek Ali.
He, yoksa melek eli yok.
Ha, Melek'in ismi de oradan geldi.
O zaman he, oradan gelir Melek Ali.
Yani Hak Veys'e Hakkı danışan Veys diye birisi varmış.
Artık onları ayrı ayrı diğerler, mesela Mürşit Ali'ni biliyorum.
Onun gibi
Mürşit yol gösterici Ali. Amarat çok, çok güzel ev yapılan yer. Orada güzel evler vardı o.
Alican.
Kul Yusuf kümbeti var orada.
Kul Yusuf kümbeti vardı. Onları ben duruyor, tamire muhtaçtır.
Hala duruyor.
Evet, orada Ali Fethi'nin şeyine, tarlasındaydı. Onun içinde koç heykeli vardı. Yarısı kırılıp kaybolmuş, yarısı duruyor.